Herkese merhabalar. Bugün e, yeni almış olduğum e, Kuba marka T R V üç yüz elli modeli olan e, A T V'yi tanıtım videosu e, çekeceğim. E, şöyle ki yeni bir model olduğu için e, şu anda çok fazla bir videosu yok. E, muhtemelen izleyeceğiniz ilk video bu olacak. Yalnız benim de çok fazla A T V tecrübem yok. Sadece safari turlarında katıldığım <laughs> A T V sürüşleri haricinde e, çok fazla bir e, tecrübem yok. İlk A T V'm oldu bu. E, üç yüz elli C C. Şöyle bir genel bir görüntü alayım.
E, dört çarpı iki, dört çarpı dört değil. E, ürün özelliklerinden zaten naylondan da <laughs> anlayacaksınızdır. E, henüz sökmedim. E, bunlar e, duruyor. Şöyle bir genel görünüm olarak işte arka spotlar. Genel görüntü olarak şöyle. Şimdi üründen detay vermek gerekirse arkadaşlar, e, dik motor e, bloğuna sahip. E, şaftlı olan model dört çarpı iki. Onun haricinde e, ön tarafta bir vinç var. Şöyle otomatik kendinden e, vinci var. E, söylenene göre, yani inanmıyorum ama e, bir ton kadar çekiyor dediler bunu. E, ben bunun bir ton çekeceğini düşünmüyorum. E, tahminim en fazla yani dört yüz kilo belki çeker, belki çekmez. Kullanım açısından gayet güzel, rahat. E, inanılmaz derecede esnek bir e, makine. Onu birazdan uzaktan çekerken göstereceğim. E, detaylarına şu şekilde bakabiliriz. Bu bütün A T V'lerde aynı şekilde mi bilmiyorum ama muhtemelen aynı. Çünkü benim daha önce kullandıklarımda da e, bu şekildeydi. Şimdi öncelikle arkadaşlar gaz kolumuz şu. Yani giderken e, ben motosikletçi olduğum için, yani sürekli motosiklet kullandığım için e, ben bunu sürekli çevirme hissi geliyor bana. Yani bu beni bayağı bir zorluyor. Sürekli böyle bir çevirme hissi geliyor. E, ama bunu ittirdiğimizde gaz alıyor bu makine. E, bu tarafta herhangi bir, bir fren yok. Gaz ve gaz ve ön fren e, burada. Burada sadece el freni var. Bunu açtığınızda zaten artık açık konumda oluyor. E, e, çalıştırma butonu, farlar, e, sinyallerimiz, işte dörtlü. E, aynı motosikletlerde olan, muhtemelen diğer A T V'lerde de vardır. E, marşı kesen e, buton diyeyim. Kornamız. Onun haricinde şöyle açtığımızda, şu el frenimizi bir çekelim. Açtığımızda bizi şöyle bir kadran e, karşılıyor. Bu kadranın rengi değişiyor. Sarı, mavi, işte kırmızı. Üç renk var sanırım. Onun haricinde başka e, herhangi bir özelliği yok. Ürün e, şu anda e, şu anda elli dört kilometre kadar yol yapmışım. En rahat görünen sanırım mavi. E, elli dört kilometre kadar yol yapmışım. Videoyu çekmek için bir alana geliyordum ama orayı bayağı böyle bir batırmışlar. E, onun haricinde e, buradan e, in out olarak e, ön taraftaki şeyi e, sarkma yaptırıyorsunuz. Yani bırakıyorsunuz e, çeki demirini. E, kornanın sesi bu şekilde.
Ondan sonra farlarımız şu anda kapalı. Bu gündüz farı sanırım. Öne geçip bakacağım. Daha tam olarak ben de bilmiyorum. Aynen, şu anda ledler yanıyor. Bilerek böyle bir karanlık gölge bir alana çektim şöyle. Ee, burada tam olarak her şey görünsün diye. Şimdi bir uzaktan alalım. Ee, bakalım nasıl. Tam olarak bir anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar motorun genel e, görüntüsü, malzemesi, e, kalitesi gayet güzel bu arada. Diğer Çin malları gibi değil. E, tabii ona göre de bir fiyatı var. E, öncelikle işte bu farlarımız, uzunlar, e, kısalar. Bunlar da ledler. Bir kısım daha var. Onlarda da e, komple şeyi veriyor. E, ekranın ışığını falan açıyor. Şu konumdayken ledler otomatik olarak yanıyor. E, onun haricinde başka ekstra olarak motorla ilgili vereceğim bilgi, e, sesi beni bayağı şey yaptı. Sesi de şu şekilde. Yani egzoz sesi falan gayet güzel bu arada. E, çeki demirini yine buradan otomatik olarak e, kullanabiliyoruz. Şuradan. Çeki demirimiz bu şekilde. E, arka bagajını taktırdık. Arka bagaj yoktu normalde. Arka bagajı taktırdık. Tüm kurulumu, her şey dahil. Bayağı oldukça da geniş bir bagaj oluyor. Ses olarak şu şekilde. Motor şu anda biraz e, rodaj döneminde olduğu için e, çok fazla kastırmıyorum. İlk defa bu kadar gaz verdim. E, çakıllı kumlu alanlarda ise kapatalım bir. Şöyle ki çakıllı kumlu alanlarda e, gayet güzel. En ufak bir şekilde gaz verdiğinizde hemen dönüyor. E, biraz derin bir kum ve yumuşak, böyle nasıl diyeyim, toz gibi kum olursa kesinlikle kalıyor. Çünkü dört çarpı iki, dört çarpı dört değil. E, bu arada amortisörlere birazcık e, değinmek istiyorum. Amortisörler inanılmaz yumuşak. Yani özellikle arka taraf, ön taraf biraz sert. E, arka taraf yani bayağı esniyor.
Bayağı böyle yumuşacık yani. E, konforlu o yüzden. E, konfor olarak en ufak bir sıkıntısı yok. E, gelelim e, fiyat performans olarak e, ürünün fiyatı arkadaşlar seksen altı bin seksen yedi bin e, bandında seyrediyor şu anda. E, ilk olarak bunu ödemeniz gerekiyor. Daha sonrasında ise ödemeniz <laughs> gereken bir yakıt parası var. E, üç yüz elli C C e, beygir olarak da yanlış hatırlamıyorsam, e, yani yanlış hatırlıyor olabilirim, yirmi yedi yirmi sekiz beygir falan olması lazım bu motor. E, yaklaşık kilometrede bir lira, bir lira yirmi kuruş gibi bir şey yakıyor. Hesaplarıma göre daha henüz bir depoyu bitiremedim. Keyifli mi derseniz, e, keyifli. Yani ne bileyim. Yani doksan bin liraya değer mi? E, bugünkü şartlarda gayet normal bir fiyat doksan bin lira. Ee, işte kimisi diyebilir ki hani Çin malı falan filan. Ama cidden malzemesi e, Çin malı gibi değil. Normalde dün üç model vardı. Ee, sanırım M X iki yüz elli mi M X iki yüz mü öyle bir şey vardı. Bir de bunun iki yüz elliliği vardı. Bu vardı. E dedim bu olsun bari, ama diğerleri mesela ışık vurduğunda içi görünüyor motorun. Ö-, öyle yani malzemenin kalitesi. Bunda, e, daha iyi bana kalırsa. E, sürüş içinde şimdi araya zaten, e, şeyleri koyacağım. Çok fazla bir tecrübem yok A T V ile. O yüzden harikalar yaratamıyorum. E, biraz daha kullandıktan sonra, e, daha iyi, e, videolar gelecektir. Şimdi şöyle ben tekrardan bunu bir elime alayım kamerayı. Şimdi arkadaşlar ben A T V sürücüsü değilim. Ama şunun neden şöyle olduğunu bir türlü çözmüş değilim. Yani şu, şu beni gerçekten çok, yani sürekli mesela yolda sabit gidiyorsunuz diyelim. Hani bir yerden bir yere ulaşım yapmaya çalışıyorsunuz diyelim. Yani sürekli şunu böyle basmanız lazım. Yani buna bu şekilde böyle bastığınızda bir yerden sonra şuranız artık yani, e, ciddi ağrı yapıyor. Yani bu motosiklet gibi neden değil onu bilmiyorum. Bir de mesela, e, ben dediğim gibi sürekli motosiklet kullandığım için benim elim sürekli debriyaja gidiyor. Yani burada <laughs> debriyaj yok, bir tek, e, far var. Benim elim sürekli debriyaja gidiyor. Debriyaj, e, yok. E, işte az önce anlattığım gibi el freni. Ayak frenimiz burada. Şurada bir tane, e, çakmaklık var. E, ön tarafta U S B için, e, bir U S B gözümüz var.
Şu, ekran içinde şunu açalım. E, vitesi gösteriyor. Vites göstergesi, devir saati, işte normal saat, o da ayarlı değil. E, kilometre ve benzin gösteriyor. Gayet son derece basit. E, kenarda şuradaki yanan e, boş işareti vites geçtiğinde yanmıyor. Yani sadece boşken yanıyor bu. Vitesi X bir geriye ileriye falan aldığınızda e, şey yapmıyor. Geçmiyor. Orası sabit kalıyor. E, motor bu şekilde arkadaşlar. Yani tavsiye eder miyim? Şimdilik ederim. Tekrardan bir göstereyim. Hatta hadi şunu da beraber sökelim. Yere atmıyoruz. Böyle bir motor arkadaşlar. Şöyle detay görmek isteyen olursa eğer. Böyle bir motor arkadaşlar. Dediğim gibi e, almak isteyen olursa şu anda tavsiye edebilirim. E, ama ilerisi için e, bir şey söyleyemem. Yani arıza çıkaracak mı, çıkarır mı, ne gibi problemler yaratacak, e, makineyi bilmediğim için e, o yüzden bir şey diyemiyorum. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.